Ben Çınar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Minecraft'la alakalı ilk videom. Aslında 653 gün, yani Minecraft oyununa gününe göre gündür oynuyorum. Hatta bayağıdır oynuyorum arkadaşlar ama çekmek hiç aklıma gelmedi. Arkadaşlar, şimdi hızlı hızlı anlatmam lazım. 4-5 video açtım 20 dakikalık. Hepsi silinmiş. Yani bildiğiniz kayıt almıyor yani. Kaydın yarısına gidiyor, yüzden hemen anlatıyorum. Arkadaşlar, bunu yapıyordum. Yapmıştım. Öbür şeyde. Şeker farmından gidip şeker kamış farmından şeker kamış topladım. Sonra onları kağıda çevirdim. Zümrüt kastım bayağı bir. Onlarla ipeksi dokunuş falan aldım buradan. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani bunları almak için de şöyle hemen söyleyeyim size. Zombi getiriyorsunuz köylerin yanına. Bunlar tabi sıkıştığında ilk baş. Zombi getiriyorsunuz. Sonra ama oyun zorlukta olmaz. Zorlukta olmayınca olmuyor. Yani en zorda olacak bu şeyi. Sonra bunları getirdikten sonra bunları ısırıyor. Hep zombi oluyor. Sonra zayıflık iksiri atıp altın elma yedirdiğinizde bunlar böyle zayıf, yani parası yani zümrüt bayağı bir ucuzluyor. Böyle. Bunu o kadar bitirmişler ki gördüğünüz gibi. Artık bu olmuyor yani. Neyse. İşte böyle yapıyoruz. Hızlı hızlı anlatıyorum. İnşallah kesilmez. Uygulamayı değiştirdim, video kayıt alma uygulamasını. İnşallah değişmez. İşte böyle. Şöyle size direkt dünyayı da göstereyim. Çok hızlı olmam lazım. Burası başka bir arkadaşımın odası. Burası bizim odamız. Şunlar benim sandıklarım işte. Şu başka arkadaşımın sandığı falan. Böyle. Bir de şarjım 5, bir de hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Şarjım çok hızlı bitti. Yani 20 dakika bayağıdır. Saat şu an 10.30 falan. Ben 8'den beri video çekiyorum. Bayağı bir video kaydı aldım. Hepsi gitti. Hemen dünyayı da tanıtayım. Hayır, Creeper. Olmaz olmaz. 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 Arkadaşlar, bu cami. Burada bir tane creeper var. Hemen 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 söyleyeyim. Cami içine girmek isterdim de giremiyorum. Allah bismillah. Creeper kardeş. Seni ben neyle öldüreceğim? Okum nerede benim ya? O zombi de gelmiş. Hayırlı olsun. Çok iyi ya. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Girdapla bir kaçayım ben buradan. Tak, tamam. Hemen oku şuraya al. Kafayı çıkar, boğulma zaten canım az. Şimdi boğulmuş gelecek bir de. Cadı var. Bu ne lan? Cadıyı vuramam. Göremiyorum ki. Şurayı mı?
Evet, tek büyüde öldüm. Yo, boğulmuş öldürdü. Ya hemen uyuyayım, ben size öyle göstereyim şehir. Kapanmadı video, kapanmadı o. Şöyle hemen şehirde şehir demeyeyim, küçük çaplı bir kasaba gibi bir şey var. Şöyle göstereyim. Minecraft dünyamız. Bu arada ben Fenerbahçeli <laughs> değilim. O başka bir şey arkadaşımın. Hemen kısaca anlatayım. Evet, bu sefer daha iyi. Sabah en azından. Burası tarla. Burası şeker kamış. Genellikle ektiğim yer, farm değil. Burası cami. Caminin sonunda adam gibi anlatabileceğim. Şöyle cami. Tepelerine çıkılıyor zaten. Merdiven de klasik. Burası caminin içi. Burası imamın olduğu yer. Sonra direkt geçeyim hemen. İmamın olduğu yer. Allah, sen kimsin lan? İmamın olduğu yer. Şurada tarla zaten dedim demin. Direkt ufak, ufak çaplı bir şekilde ben anlatıyorum. Şurayı biz yardık çünkü buranın içinde balıklar falan var. İkiye ayırdık yani. Şurası şeker kamışı yeri. Burası otomatik şey yapıyor. Burası koyun menek yeri de inekleri çoğaltmadık. Bilmiyorum, bayağı oldu yani. Çok at ne alaka bu? Oha, bir de yavrusu. Tövbe estağfurullah ya. O ne alaka? Onu kim soktu kim bilir. Şu yukarıda eski ev var. Şurası da mob farmı. Zombi iskelet karışık. Bir de tek zombi farmı var. Şöyle. Orayı direkt gideyim ya ben. Ben niye burada uğraşıyorum ki? Uğraşmaya gerek yok. Burada merdiven var. Merdivenlerden acayip hızlı çıkılıyor zaten. Direkt göstereceğim size. Sonra videoyu bitireceğim. Kısa bir video olacak ama ben çok yoruldum. Şarjım da zaten şimdi 2 kalır büyük ihtimal. Şimdi telefon yavaştan kapanıyor. Burası mob. Buradan geliyorlar. Tık tık tık, biliyorsunuz zaten. Bir tane gelsin hemen gideceğim. Hadi hadi bir tane gel, hadi bir tane gel. Bir tane gelir işte araya gireriz yani. Biraz şu aşağıda Allah ölmezsem iyi, elitram kırıldı diye demin. Öbür yani o 20 dakikalık videoları çekerken kırıldı.
Hızlı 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 ineyim. Şöyle şöyle hemen hemen hemen. Heh. Burası da zombi. Buradan zombi geliyor. Hemen gelsin. Bir tane gel hadi be. Hızlı gel, hızlı hızlı hızlı. Bir de şurada sandık var. Zombilerden düşenler bunlar. Romantık. Koruma 2 gibi gibi. Havuç, patates falan düşüyor. Ha, zombi düştü. Hatta bir tane değil, 3 tane birlikte düştü. Şunlar hemen. Bunlar da kalsın ben. Bir tanıttım size küçük çaplı bir şehrimiz. 3 ev değiştirdik. Öbür evleri söylememe gerek yok zaten. Artık eski evler bunlar. Böyle mobilya modu var. Zaten beğenmezsiniz çoğunuz ama ben isterseniz yani link isteyen olursa yine linki size veririm. Tabii bu video ne kadar izlenecek belli değil. Belki de hiç izlenmeyecek. Evet, 2 kaldı şarjım. Hemen biraz daha anlatayım hemen. Acıktım, şansa bak, bu ne ya? Bir de acıktı karakter. Ya şunu hemen hızlı gel. Heh. Dediğim gibi böyle ufak çaplı bir şehir değil, kasaba, şehir diyorum bana. Kasaba. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben sizi tanıdığıma memnun oldum. Yani izleyenlerden bahsediyorum. Yani beğen ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Yani ilk videom. İlk videom. Beğenirseniz teşekkür ederim ve ilk gittiğim yerime başladığım yerde videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın bir video daha gelir gibi duruyor. Yani siz bunu belki yarın görürsünüz. Ya belki de izlenmez. İnşallah izlenir ama. Görüşürüz. Bay bay.